Mezara defin edilir edilmez, o ölünün üzeri toprakla kapatılır kapatılmaz, o ölünün dirildiğine inanıyor bir mümin. Efendimiz kainatın sultanı vallahi beyan ediyor. İnnel meyyite izâ vuda'a fî kabrihi. Bir meyyit kabrine konduğu zaman. Ve tevellâ anhu ashabuhu. O ölünün arkadaşları, ashabı, etrafı, akranı, evladı neyse, mezarın başından ayrılmaya başladıkları zaman. İnnehu yesma'u kar'a ni'alihim. O ölmüş olan meyyit vallahi dirilmiş. Mezarının başından ayrılmaya başla, başlayan arkadaşlarının ayak seslerini işitmeye başlamıştır. Ayak seslerini, kar'a ni'al, Arapça ni'al ayakkabı demek. Ayaklarının sesini işitmeye, aa uyandı adam ya, dirildi be. Tabii ya. Ana rahminde bir damla sudan, bir damla kandan o insanı uyaran, uyandıran, yaratan kim? Bütün bir kış boyu toprağın altındaki tohumu bahar gelince canlandıran, çatlatan kim? Ne var bunda inanmayacak? Bir fasulyeyi toprağa sokuyorsun, şu kadar zaman sonra o kalın beş santim, on santim kalınlığındaki toprağı incecik bir filiz toprağı yarıp dışarıya çıkıyor mu çıkmıyor mu? Dokunsan kırılıyor yavaş, toprağı deldi. Uyandı, dirildi. Ne var bunda inanmayacak? Uyandı. İki tane melek gelecek diyor. Bak mümin adamın inandığı meseleler, farkları, özelliklerini söylüyorum. İnanmayan adam gibi olamaz inanan adam. Mümin adam inanmamış adam gibi hayatını rastgele harcayamaz. Mümin adam serseri olamaz, sersem olamaz. Serseri demek başı dönmüş. Keyfini nereye görürse oraya gidiyor. Yok, Allah'ın dilediği yere gideceksin. Allah'ın razı olmadığı yere gidemezsin. Çünkü istikamet odur. İki melek gelecek. Bunlar hepimiz biliyoruz, bilmek zorundayız. Mecburi bunlar, mecburi eğitim, zorunlu eğitim. Bunları bilmeyen vallahi Müslüman olamaz. Müslüman da olamayınca işte başımıza gelmeyen bela kalmaz. Bugün dünyada en çok ezilenler kim diye sorsam söylersin. Kim en çok eziliyor dünyada? Müslümanlar. La Müslüman ezilir mi be? Müslüman ne ezer ne ezilir. Müslüman ne ezer ne ezilir. Müslüman ne zalim olur ne zulme boyun eğer. Bize Müslüman demek için yüz bin şahit lazım.
E ne yapalım, yine de Müslüman diyoruz. Bunlara da Müslüman demese kime diyeceğiz? Hepten ortada kalacağız. Hani temiz bir suyu bulamayan adam mecbur kalırsa bulanık suyu siz söyleyin, içer. Biz bulanık suyuz. Pırıl pırıl zemzem değiliz. Mübarekler. Ne yapalım? Evet, iki melek gelecek. Üç tane soru sorup gidecek. Başka bir şey yok. Üç tane soru soracak o iki melek. Meleğin birisinin adını biliyorsun, Münker, öbürüsü söyleyin. Nekir, bak, Münker, Nekir, iki melek. Bütün kitaplarda var. Akaid kitaplarında. Gelecek, o uyanmış, tekrar dirilmiş olan mümine soracak veya insana. Orada tabii kim olduğu belli. Men Rabbüke manasını bir kardeşimiz söylesin. Ne demek men Rabbüke? Rabbin kim? Yani tabii orası için sorulan bir soru değil. altmış sene yaşamışsa altmış yıldan beri sen kimi Rab kabul ettin, kimin peşinde, kimin izinde, kimin hükmünde, kimin yolunda gittin? Allah kimdir? Allah'ı nasıl tanıdın? Allah'ı nasıl bildin? Allah'ın hükmüne nasıl girdin, gittin? Sorulan soru budur. Yani altmış yıllık hayatını neyin uğruna harcadın? Rabbin kimdi? Hedefin neydi? Amacın neydi? Soru bu. İkincisi biliyorsun, وَمَنْ نَبِيُّكَ ne demek? Peygamberin kim? Peygamber olmadan hayat olur mu ya? Kılavuz olmadan yola çıkılır mı? Peygamber kılavuzdur. Nebi yani insanları Allah'a ve cennete götüren, Allah'ın seçtiği ve sevdiği adamlara nebi deniyor. Kılavuz insan. وَمَنْ نَبِيُّكَ. Üçüncüsünü biliyorsunuz. Ve mâ dînüke. Ne demek? Senin dinin neydi? Hangi dinin mensubuydun? Hangi dinin hükmüne tabiydin? Din, din diye bir şey var. Bakın Allah, peygamber, din. Üç tane konu çıktı önümüze. Ölmeden evvel bütün Müslümanların bu üç konuyu işlemesi, bilmesi lazım mı değil mi? Bilmeden nereye gidiyorsun kardeşim? Men rabbike ve men nebiyyüke ve ma dinüke. İnanan adamın icabı budur, şiarı budur, özelliği budur. Dünyaya bakışı böyle olacak, eşyaya bakışı böyle olacak. Hırs olmayacak, ihtiras olmayacak, yalan söylemeyecek, karşılıksız çek vermeyecek. Ahirete inanan adam karşılıksız çek verir mi?
Ya o anda ölüp gidersen borçlu, borçlu olmak ne demek bilmiyor musun? Efendimiz ne diyor borçlu ölen adama? Borcu. Bakın vallahi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala ve sellem borcu olan hiçbir Müslümanın cenaze namazını siz söyleyin, kılmamıştır, mümkün değil. Bir tane gösteremezsiniz. Musalla taşına gelen cenazenin adamlarına sormuştu. Hellehu deynün, bu adamın borcu var mı? Bu adamdan alacak birisi var mı? Var ya Resulallah. Vallahi borcu ödenmediyse namazını kıldıramam. Hiçbir tane örneği yoktur ya. Bizde geliyor musalla taşına böyle her kişi niyetine. Ulan dur bakalım, bir sor bakalım bu herifin borcu var mı yok mu? Ya bizim neremiz, <laughs> bizim neremiz gerçek Müslüman ya? Vallahi ben şaşıyorum ya. E borcu olursa ne olur? Öldükten sonra dirilmeye inanan adam için felaket olur. Bakın hadisi sahihi okuyayım. Sahibu deyni mağlulun fi kabrihi. Hadisi sahih. Borçlu ölen bir insanın, bir Müslümanın ruhu kabirde muallakta kalır. Mağlulun, zincirlenmiş, askıda havada böyle kalır diyor. La yekuffuhu illa kada'u deynihi. O askıda kalan ölünün ruhu borcu ödeninceye kadar muallakta ve azabın ortasında kalır. Borçlu ölen bir Müslüman vallahi mezarda azap altındadır, gazap altındadır. İnanan adam niye bunun icabını yerine getirmiyor? Niye ölmeden evvel borçlu musun değil misin, alacağını, vereceğini, yapacağını, yazacağını, yiyeceğini niye hesaplamadan ölüyorsun? Yani şu anda içimizde siz değerli kardeşlerim ve diğer müminler, efendi gel bakayım ahirete gidiyorsun dese hanginiz rahat gidebilirsiniz? Aman ya ne yaptın, çekim var diyeceksin. Senet var, kız var, oğlan var, akşama bir işim var. Her saniye ölüme hazır olmayan adam vallahi mükemmel Müslüman olamaz.